Bakalım köy evine geldik misafirliğe arkadaşımızın. Hadi girer misin Doruk'cum?
Bu ne?
Evet, oraya gireceksin. <laughs> Hadi bakalım.
Burası karanlık.
Farklı mı? Karanlık olur burada evler.
Oğlum bu ne?
Oğlum bu ne ya? Ay. <laughs> Doruk çok tedirgin oldu arkadaşlar.
Değil.
Oğlum bu ne ya? Çok güzel bir ev.
Değil.
Değil mi?
Değil. Çok tehlikeli.
Odunlar. Çok tehlikeli mi? Aa, ne güzel ya, odunlara falan bakın arkadaşlar. Biz eskiden buradan girmeyip şuradan girerdik sanki. Değil mi?
Bilmiyorum.
Merhaba Fıstık, ne yapıyorsun?
İyi.
Ya müziği kapatır mısın? Ankara oyun havası aç.
Hayır be, hiçbir şey açma.
İnternet çekmiyor ki.
Kapat.
Ankara'da
Kapat, hiçbir şey açma.
Hayır.
Ankara oyun havası dinlenilir.
Sen internet çekmiyor.
Ha.
Evet. Değil mi? Ankara'da Ankara oyun havası çekilir.
İçeride çeken köşe var. Gelin o köşeyi göstereyim.
Geliyoruz. Hadi bakalım.
Yapma etme ya.
Arkadaşlar şu salıncağın güzelliğine bakar mısınız? Hadi Doruk binsene salıncağa.
Su.
Evet.
Oyuncağını koy. Öbür koy da gitsin. Dur oğlum
Hayır.
Hadi bir.
öyle, öyle bir dur. Doruk bekle.
Masası da pek güzel. Ha? Anam.
Düşme, dikkat et.
Dur şunu koysun ablan öyle bin o.
Çok çocuk bir sayımcak ya.
Bebek salıncağı mı acaba? Bak şimdi nasıl güzel olacak Doruk.
Yok kız.
Gel otur bakalım. Böyle mi yapıyordu?
Hı hı.
Gel.
Geliyorlar.
Hadi otur.
Şunu kovala. Şunu kovala.
Gel otur. Oğlum. Anne bu yamuk ama.
Şey biraz kaydı biraz.
<laughs> Aa, süper. Çok güzel oldu.
Çekiyorum onu.
Benim annem
Hayır.
Evin içine giriyoruz şimdi.
değil dedi.
Güzel mi ev?
Güzel.
Tahtalardan yapılmış değil mi? Çok güzel.
Sen artık kapat şu şarkını, ne olur yeter.
Çınar evet. Şarjını bitireceksin.
Bitiririm benim değil mi?
Oh be.
Gel
Rahatladık. Hadi bakalım.
Hatırlatsana.
Aa,
Ben yemeyeceğim anne.
Bu
ocakta bulgur haşlaması yapmış Ayşecik bize.
İzleyeceksin. Ne alaka?
Çok güzel.
Bak güzel değil mi
Bunun adı neydi? Hedik miydi kız?
Kız.
bakalım?
bulgur.
Hedik.
Ha, o senin mi?
Hedik diyorlar.
Evet.
Ay ne kadar güzel ocağı.
Kız.
Hepsini aldım.
Ay vallahi süper çıkmış.
Ben de kendimi çekeceğim.
Irmak sen de çekin.
Ay hakikaten güzel parlak çıkmış.
Anne.
Ay.
Sen onu bir durdur da bizimle ilgilen ya.
Bizimle ilgileniyorum. Çok hoşuma gitti ev.
Ha bu.
O gün ben Hülya'gil çekinmiş.
Bunu para mı?
Onda da bayıldım zaten.
Baba. Bunu parayla kırmızı şey sen mi?
Süper. Arkadaşlar Çınar çatıya çıkıyor.
Gördün mü?
Hadi Doruk çıkabilecek mi bakalım.
Şimdi.
Şimdi bas bakalım.
Ha sen de şuraya. Ha.
Ona koy canım onu koy. Ne yapacağım onu?
Ha, onlar kiremit Çınar'cığım, yağmurları şey yapıyor, tutuyor.
Anne ben çok uçuyorum.
Korkuyor musun? Çıkabilirsin. Çınar elinden tutsana Doruk'un. Dur dede sana yardım edecekti.
Çökmez değil mi burası?
Dur.
Anam kalkar mı onlar, pek ağır.
Çınar Doruk'a yardım et.
Dikkat edin, kırmayın kiremitleri sakın.
Ha. Kiremitler kırılmaz da
Aynen şuralara fazla
Aha.
düşmesinler.
yaklaşma. Gel buraya.
Wow.
Şuraya gel.
Ne güzel.
Düşme ha.
Doruk gel böyle. Emekleye emekleye gel.
Ha, dikkat edin.
Oturun oturun ama oturun.
Buraya gel.
Aha, düşersiniz.
Ayağınız kayar otur.
Tut elimden, tut elimden. Çınar bir
Anne.
Ay.
git tamam.
<laughs> Çok güzel.
Oğlum oğlum çok yukarı gitme bak orası
Evet evet,
Aynen orası sağlam
eğiliyor.
kırılır.
değilmiş.
Ha oturun oraya.
Burada Ayşe eskiden çatı yoktu değil mi?
Kaçtı da kazana giderken şuraya açıldı ya.
He, kaçtı hatırlıyorum çünkü biz oradan geliyorduk.
Şuraya bir ufak ne daha Çıkacağız zaten ya.
Ha?
Kayarsınız şimdi, kayaya çıkacağız, kayaya.
Oğlum otur. Demek düğüne geldiniz ya.
Kız.
He?
5 dakika bekler misin? Namazımı kılayım bari.
Kıl kıl sen.
Var mı?
Kıl kıl.
Var abdest.
Ha kıl, ben çekiyorum.
Olacaktım da ezan gidiyor.
Bak şimdi.
Hayır sen atma.
Çok güzel.
Sen bana atarsın.
Manzara mı izliyorsunuz?
Bak bak şimdi.
Arkadaşlar size çok değişik bir şey göstereceğim.
Orası hani sakattı.
İnanamayacaksınız, tamam mı? Çok tuhaf. Belki daha önce görmüşsünüzdür.
Hani orası sakat?
Siz de videoda izlersiniz artık çektiğimi.
Orası sakat Çınar.
Bakın şimdi bakın.
Oraya
Kim o?
Ha?
otur işte ya.
Bu video çekiyorum.
Kim o?
Şurada. Video.
Ha.
Bak şimdi bakın. Bu ne biliyor musunuz? Sinek tutma bandıymış. Üstündekilerin hepsi sinek. Çok tuhaf değil mi? Baksanıza, yapışkan bir şey. Sinekleri tutuyor. Öldürüyor ama kılıca da biraz can çekişiyor olabilirler. Hemen ölmüyor olabilirler yani. Çeşmeye bakın. Ne yapıyorsunuz?
Kiremit fırlatıyoruz.
Ama kırmayın ya.
Ya bir git. Hadi.
Benim de çıkasım geldi.
Ben de nerede Tevfik?
Ben mi atayım? Çınar mı atsın? Gel at hadi. Doruk sana küçük vereyim sen onu.
Ne onun adı Doruk?
Kiremit.
Kirepit diyor Doruk.
Değil mi?
Ben atıyorum.
Hadi.
At bunu sen.
Nereye atıyorsunuz?
Gönder.
Yola mı?
Oo, aynen yola atıyorum.
Ay ben de gelmem lazım ya.
Gelme vallahi öleceksin ha.
Ay vallahi ben de çıkacağım ama nasıl çıkacağımı bilemedim.
Kayarsın anne.
Dur şuraya, şuralara bas.
Çınar onu ben düşersin herhalde.
Dur dur.
Ne?
Geliyorum.
Bastın mı?
Vallahi çıktım ha. Ben de çık.
Ama yani oralarda kayıyor bak.
Ay bir de tepe taklak düşersen.
Anne ya gelirse şeye?
Ay.
Ay Çınar sal ya, atamayacak.
Birinin kafasına falan gelirse görürsün. Bekle bekle dur.
Atıyorum.
Hadi at.
Ay ben şuraya atıyorum.
2.
Oha.
Ben dedim biliyordum çünkü sen atamayacağını.
Yapmayın. Heh, bir kereydi.
En azından ucuna geldi.
Ay ne güzel ya, değil mi?
Bir de şunu alayım. Hadi gel şuraya da çıkalım.
Oraya çıkılmaz.
Çıkılır. Biz çıkıyoruz.
Çıkmayın çıkmayın.
Biz çıkıyor. Ay biz çıkamıyoruz. Ay.
Kiremitlerin üstünde.
Orası çökmüş ama.
Ay telefon.
Ana telefonlar gidiyor.
Anam telefonu düşürürse şuradan kayar düşersek tepe taklak.
Nerede? Nerede?
Ama buralar çıkıyor ya.
Yok yok çıkmayın be.
Ben bir
Oralar kırılıverir.
Ama geçen yıl çıkıyorduk buralara da. Hadi annem de şurada gözleme ne pişiriyordu.
Çok.
Oha burada internet çok net
Biz orada ateş attıydık.
Of.
çekiyor.
<laughs>
Ha?
Burada internet çekiyor.
İnternet mi çekiyor?
Aa kayıyor.
Bismillah.
Aman buradan inemezsiniz.
Tabletimi verin. Bismillah.
Buradan ben indireyim sizi.
Ben inerim. Sen inemezsin.
Çok kayıyor Çınar, otur.
Aa, tabletimi ver.
Sizin ayaklarınız çoraplı, benimki değil.
Şurası çok kötü
Sizin
Anne sadece
kayıyor.
ayaklarınız çoraplı, benimki
Tamam, inerken ben
tabletimi ver.
Çıkartmayın bana şey
Anne tek tabletimi ver.
yardımcı olayım size, tamam mı? Tamam, veriyorum.
Tabletimi ver.
Ben oraya oturarak iniyorum.
Ver.
Ay kayıp yuvarlanırsan.
Anne.
Heh.
Ekmek yok mu yiyecek?
Bana şey yer misin?
Başka gizli yerler var mı burada?
Hayır yalancı.
Yok.
Sen yalancının tekisin.
Babana koy onu.
Hani internet çekiyordu?
Çekiyor.
Senin internetin var mı da?
İnternetin yoksa ben ne yapayım Çınar?
Yok ki. Şimdi
Anne internet çekiyor dedin mi?
Çekiyor.
ben bilmiyorum ki.
Senin internetin yok mu?
Şimdi bize gizli yerler göstereceğiz değil mi?
Salak mısın? Var mı yok mu?
Var. Çok gizli yerler.
Bismillah.
Çınar otur, çok kayıyor şurası.
Hayır araba.
Oturarak in Çınar.
Otur otur. İnecek misin?
Vay annem benim şurada eskiden oyuncakları varmış.
İniyor musun?
Salıncak.
Otur otur.
Dur dur dikkat.
Oturarak in. Aman sen tut kızım ya.
Çınar
Çınar oturur
Orada oturarak
oturarak in diyorlar, anlamıyor musun?
musun Çınar'cığım? Oturarak ha.
Bak annem benim şurada eskiden oyuncaklarım ne vardı?
Otur.
Aa yandım.
Ay o tarafa gitme, bu tarafa gel azıcık. Lan kalkma, kayacaksın.
Niye?
Çınar salak mısın?
Kayacaksın bak, tepe taklak düşecek
Aynen.
Düşersin
Allah'ım ya.
Ama bana poşeti.
salaklığı.
Köşesi çok kayıyor ha.
İki tane poşet ver.
Ne tutacak şey ya?
Nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim?
Hoplayacaksın. Hoplayacaksın şunun üstüne.
Hoplayacağım. Hoplayacağım.
<laughs> Hadi.
Ben buradan hoplayamam.
Hoplarsın.
Anne sen beni tutan ne ya?
Otur, otur. Otur, otur.
Anne bak.
Hoplayamasaydım inmeseydim.
Ay bana ne?
Dur sen de git hadi abla.
Otur.
Anne valla yapamam.
Hayır.
Ben indirmem lazım arkadaşlar.
Bak şuraya basarak inebilirsin.
Hoplayacak. Bak bas şuraya.
Aman dikkat edin yerlerinizi.
Anne ha ayağım dönüyor anne.
Tamam. Tamam tamam, ben indiriyorum.
Yapayım.
Bak şuru. Ben seni çekeceğim, sen de beni
Ben seni çekeceğim.
Fotoğraf çekme.
çekiyorsun.
Ha, dur şeyde çekiyor beni, bak fotoğraf çekiyor.
Oo şu merdivende çok güzel çıkmaz mı?
Merdivende. Ay ne yapıyorsunuz ya siz? Allah'ım.
O örümcek ağlarının ben
Nerelere gidiyorsunuz ya?
Oha ben buradan geçemem.
Ay burası çok güzelmiş.
de geçemem. O nasıl bir örümcek ağı?
Ay şu şey yapayım size. Ay burası çok güzel. Şu kapının orada şey yapsanıza.
Çok örümcek ağı falan çok bayağı eski.
Anne valla bir kayboldu.
Çekinsenize.
Ay aynen gel çekinelim.
Hadi orası çok güzel.
Şöyle dur en azından.
Geliyoruz, gel sen de.
Sağa sola yaklaşma da.
Baksana fotoğraf çekiniyoruz.
Nereden geliyor?
Çünkü hani her taraf örümcek duvar yapmışlar bayağı net.
Oradan gelebilirsin. Şu alttan da gelebilirsin.
Tarihi yapı gibi maşallah.
Allah yukarıdan da sesler geliyor. <laughs> Süper ya.
Anne. Ya da sen şey yap.
Burası çok güzel.
Flash mı çeksek?
Değil mi?
Aynen. Heh.
Ben
Süpersin.
Burası çok güzelmiş.
Çınar çık bakayım, ben fotoğraf çekeceğim.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Gidiyor musun? Ay nasıl çıkacak ama çok karanlık değil mi?
Flaşı aç.
Fotomodel Irmak iş başında.
Ya. Aa, çok karanlık çıkmış ama dediğin gibi.
Ha, neyse hadi kaya da çok güzel çıkıyor. Gelin gelin.
Gel ben de seni çekeyim. Yok gerek yok ya.
Kayaya gidiyoruz.
Allah ölüyorum vallahi ölüyorum. Ama çok en korktuğum şey örümcek. Ay gelsene gel bak ikimiz burada çekiniriz çok rahat.
Aynen.
Örümcek. Örümcek.
Anne bizi çeksene.
Aa şu şeyde çekinin.
Aynen ben de onu diyorum. Çeksene bizi.
Dur ya ben video mu çekeyim fotoğraf mı?
Bununla çek.
Neyse her ikisi bir arada çekiyorum.
Videoyu bir dakika dur. İkisini birden de yapabilirim. Şunu şuraya birimiz dayansa şuraya bir, yani şuraya bir, buraya bir.
Nostalji.
Sen anne nereye?
Hadi.
Benim boyum uzun ya. Bence ben oraya sen buraya dayan gel.
Fotoğraf çekinmeler.
Doruklar bile gitti hadi.
Aynen bak şimdi.
Tamam az kaldı geliyorum.
Aynen anneme bak.
Fotoğrafı göstermek istiyorum size arkadaşlar. 3, 2, 1. Flash olduğu için sanki ama güzel de tuhaf çıkıyor.
Aynen yeşil gibi gözüküyor da.
Hadi gelin gidiyoruz.
Tuhaf çıkmasaymış çok güzelmiş aslında.
Hey kızlar. Nerelerden gidiyorsunuz?
Kendi yerlerden
Dikenli yollardan mı? Ama biraz da sohbet ederek gidin. Ece Nur sen bu sene 7. sınıf mısın 8 mi?
7.
Aa sen kurtuldun sınavdan o zaman.
2007'desin değil mi sen?
Nasıl heyecanlı mısın 7. sınıfa gideceğin için? Ha?
Heyecanlıyım.
Ben mi?
Sen?
Aynen.
Evet.
<laughs>
Ben 8'de çok şey, aşırı bir heyecan bekliyorum ama aynen.
LGS var sana.
Lanet. LGS lanet.
Ne yapıyorsun Çınar?
Herkes ayrı ayrı diyor.
Ne?
O şu müziği kapatır mısın?
Ha.
Rap sevmiyorum. Başım ağrıdı.
Sen, bana ne?